Herkese selam arkadaşlar. Bugün
Bugün Toybox oyun zamanı. Nereye gidiyoruz?
markete.
Ne yapacağız markette?
Toybox'ları alacağız. Ondan sonra saklayacağız.
Ondan sonra ben saklayacağım. Sen ne yapacaksın?
Bulmaya çalışacağım.
Evet, sonra da bulduklarımızı
Sepete koyacağız.
sepete koyacağız ve sonra açacağız, değil mi? Evet. O zaman
Açacağız. Açtıktan sonra da yiyeceğiz.
tamam. O zaman şimdi ne yapalım?
Sakızlarımızı da
Şimdi ne yapalım o zaman?
gidelim.
Markete gidelim. Sonra görüşürüz diyelim o zaman arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Toybox almaya geldik ama Defne gördüğünüz gibi geziniyor. Burada güzel güzel kitaplar var aslında.
Anne bu markette de yok.
Buluruz Defneciğim, bak burada çok güzel kitaplar var. Böyle hareketli kitaplar falan varmış. Bakmak ister misin? Genellikle Defne daha çok yapıştırma kitaplarını seviyor. Bunlar hikaye kitapları sanırım. O yapışkanlardan yok galiba anneciğim. Çıkartmalardan kalmamış.
Çıkartmalardan.
Kalmamış anneciğim. Geçen aldığımız puzzle'dan Lol Bebek puzzle'ı var.
Anne burada da yok.
Burada da gel şuraya bakalım. Buluruz belki. Gel bakalım. Yürü.
Herkese selam arkadaşlar. Toyboxlarımızı aldık. Şimdi ne diyecektim bunu?
Şimdi ne yapacağız şimdi?
Şimdi açacağız hepsini.
Hayır, şimdi açmayacağız. Eve gideceğiz. Önce evde bir saklayacağız, tamam mı?
Eve sakladıktan sonra resim çekeceğiz.
Evet. Evet, sen çok heyecanlandın galiba. <laughs> O yüzden ne söyleyeceğini şaşırıyorsun. O zaman hadi önce biraz küçük bir işimiz var. Ondan sonra aldığımız toy box'ları aldık arkadaşlar. Aradık aradık, en sonunda toy box'larımızı bulduk. Birazdan eve gidip oyunumuzu oynayacağız.
Anne orada varmış, şurada yok.
O zaman evet, hadi o zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Yarın bir daha alabiliriz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Defne ile biliyorsunuz Toybox almaya gitmiştik bu akşam oyun oynamak için. Toybox kutumuzun içerisinden Defne'nin en çok sevdiği renkten 4 tane pembeden çıktı. 3 tane yeşil, 2 kırmızı, 2 sarı ve 1 tane de mavi çıktı. Toplamda 12 tane kutumuz var. Bunları ben şimdi saklayacağım. Saklamaya başlayayım. Defne de bunları bulacak. Önce bir tane şu çekmeceye atıyorum.
Pembelerden saklamak istiyorum. Şuraya toka kutusunun içerisine bir tane koydum. Yeşil alalım. Hemen şurada makyaj oyuncağının içine. Burada görünecek herhalde, çok da saklanmış olmadı.
Anne aç kapıyı.
Bakalım başka. Şöyle bir tane görünür bir yere koyalım. Evet, başka bakalım. Şurada kıyafetlerin içerisine bir tane atıyorum. Bulabilecekleri bir yerden olsun.
Saklıyor musun anne?
Şurada ayıcık babamızın üzerinde bir tane kalsın. Evet. Daha elimize kaç tane var? 3, 6 tane var. Bu 6 tane nereye koyalım başka? Şöyle bakıyorum. Bir tanesini Defne'nin kıyafet dolabının içerisine koyacağım. Şöyle dolabını açıyorum. Şurada kalsın. Şöyle görür. Evet. Bunu bir tane yastığının altına şöyle sarı koymayalım. Sarı sarı fark etmeyebilir. Şöyle koyuyorum. Kapattım. Evet ve kaldı 4 tane. Bu 4 taneydi. Şöyle odadan çıkacağım. Ve buraya başka nereye saklayabilirim? Acaba Defne'nin evine mi saklasam diye düşündüm ama Defne burada. Buraya saklamayacağım.
Anne. Şefi. Anne ben gel.
Eve saklayacağım. Koş. Evet, başka nereye koyalım? Evet, şöyle devam ediyorum. Bir tane şöyle evin içine atacağım. Evin içine koydum bir tane. Bir tane de nereye koysam şöyle. Şöyle tepesine koyalım.
Anne ama ben bunu çiziyorum.
Evet. Bir tane buraya koyduk. Görmesin, aman duymayın. Bir tane şurada kalsın. Bir tane daha kaldı. Onu nereye koyayım? Şöyle bunu da atın altına koyalım, görsünler bakalım. Evet Defne, gelebilirsin.
Geldim. Nerede?
Evet. Toybox kutularımızı bulabiliriz. Cemre maşallah eliyle koyduğu gibi buldu. Evet Cemre. Bir tane sarıyı bulduk. Tamam, koy içine hadi. Şimdi diğerlerine bakalım. Oo, Defne ikincisini bulmuş. Üçüncüsünü de bulduk. Hadi bakalım o zaman başka. Bak evet. <laughs> Dördüncüsü de odaya gidelim o zaman, bakalım odada acaba bunlar nerede? Evet, babanın kucağındakini buldun.
Evet, başka bakıyoruz. Oo, makyaj kutusunun içerisindeki yeşili de bulduk. Başka acaba nerede var Defne? Tut bakalım Cemre sen. Yavaş yavaş.
Hayır.
Aa, görmedin mi?
Gördüm.
Nerede? Ben gördüm sen açınca ama yatağı bozma. Bak.
Ha! Mavi, blue.
Evet, blue, mavi. İngilizcesini de söylüyoruz. Evet, başka ne? Aa, evet, yeşilin diğerini de bulduk. Başka? Acaba nerede? Oralardaki ne?
Burada da iki tane var.
Hayır. Yine birkaç tane daha var. Evet, belki oralarda olabilir. Bir daha bak istersen. Evet, <laughs> diğer pembeyi de bulduk. Kapakları kapat.
Minnoş.
Dolabın kapaklarını kapat. Evet, başka? Hayır anneciğim, oralarda yok bebeğim. Orayı karıştırmayalım. Başka acaba nerede var? Oraya çıkma, dışarıdakileri bulduk. Aa, acaba orada olabilir mi? Var mı orada?
Yok.
Yok. Acaba toka sepetinde olabilir mi? Bakalım mı? Toka sepetine bakabilir miyiz acaba? Toka sepetine anneciğim. O toka sepetinin değil ama. Defne. Var mı toka sepetinin içinde?
Var.
Orada mı? Evet.
Başka burada yok.
Orada başka yok. Toka sepetini yerine koy. Toka sepetini yerine koy anneciğim.
Pembe.
Evet.
Ana, ana.
Tamam, açacağız Cemre. Cemre de açmak için sabırsızlanıyor.
Ana ya.
Başka nerede olabilir acaba? Kıyafet dolabımıza mı baksak yine?
Bir
Evet, son pembeyi de bulduk. Galiba bir tane kırmızı eksik Defne.
Kırmızı.
Acaba çekmecelerde olabilir mi? Olabilir mi çekmecelerde? Acaba hangi çekmecede? Değil mi? 3 tane çekmece var. Bakalım. Orada da değil. Bakalım. Evet. Sonuncusunu da bulduk mu? Peki şimdi ne yapıyoruz Defne?
Ne yapayım?
Ne yapacağız bunları?
Ne yapacağız?
Evet. Herkes kendine bir renk seçecek ve herkes o renkleri açacak. Tamam mı?
Tamam ama gel ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar, toy boxlarımızı topladık.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi toyboxlarımızı bulduk. Şimdi açmaya devam edeceğiz.
Açacağız değil mi? Evet, peki hangi renkleri istiyorsun Defne?
Pembe.
Pembe. Cemre hangi renkleri istiyor acaba?
Pembe.
O zaman Defne'ye pembeleri verelim. Evet arkadaşlar, tüm Toybox oyuncaklarımızı açtık. İçlerinden bunlar çıktı. Böyle balıklar, gemiler çıktı içlerinden.
Göstereyim size.
Diğerleri de değişik oyuncaklar. Hepsi bitti değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet, o zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayın. Sizi çok seviyorum.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok sürprizler, daha çok oyunlar istiyorsak Defne'nin kanalına abone olalım. Tamam mı?
Olur arkadaşlar. Görüşürüz.